The Hawkins girl's head was severed and taken up the road about uh, twenty-five to fifty yards and buried.
Ted Bundy bin dokuz yüz yetmiş dört bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılları arasında A B D'nin farklı yerlerinde otuzdan fazla genç kadını öldürmüş şeytani bir seri katildi. Onu diğer seri katillerden ayıran özelliği, yakışıklı giyinmesi ve temiz görünüşü, kibar, eğitimli, zeki ve kültürlü olması ve kadınların ilgisini kolayca çeken bir cazibeye sahip olmasıydı. Ted Bundy gayrimeşru olarak doğmuştu. Annesi bunu ondan gizledi ve annesini ablası olduğunu zannederek büyüdü. Washington Üniversitesi'ndeki eğitimi esnasında Stephanie Brooks adında bir kıza aşık oldu ve kızı etkilemek için elinden geleni yaptı. Fakat Stephanie, Ted Bundy'nin duygusal anlamda olgun davranmadığını düşündüğü için onu terk etti ve bu olaydan sonra kalbi kırılan Ted Bundy, Stephanie'yi geri kazanmak için elinden geleni yapsa da başarılı olamadı. Ayrılık acısı nedeniyle girdiği depresyondan kurtulamayınca üniversiteye gitmeyi bıraktı ve Burlington'daki doğum kontrol merkezine giderek ablası zannettiği kişinin aslında annesi olduğunu ve küçüklükten beri büyük bir yalana mahkum edildiğini öğrendi. Tüm bu olaylar Ted Bundy'yi derinden etkilemişti ve bu noktadan sonra şeytani bir intikam duygusuyla etrafındaki bütün kadınları birer obje olarak görmeye başlamıştı. Daha sonra insan psikolojisini daha iyi anlayabilmek için Washington Üniversitesi'nin bu sefer psikoloji bölümüne yazıldı ve mezun olduktan sonra Washington'da Cumhuriyetçi Parti için çalışırken hukuk okumak için Utah Üniversitesi'ne de yazılarak bilgisine bilgi katmak istedi. Son beş yıldır yaşadığı bu gelişmelerin neticesinde utangaç ve içine kapanık olan eski Ted Bundy yerini karizmatik, havalı ve kendisine güvenen yeni bir Ted Bundy'ye bırakmıştı. Ve San Francisco'ya yaptığı bir iş gezisinde eski sevgilisi Stephanie ile buluştu. Stephanie, Ted Bundy'nin hem politika alanında çalışmasından hem de ikinci bir lisans bölümünü bitirmek üzere olmasından dolayı adeta büyülendi ve çok değiştiğini düşündü. Böylece Ted Bundy derinden etkilediği Stephanie'nin hayatına bir kez daha girdi ve evlenme teklifinde bulundu. Stephanie bu teklifi kabul etti. Fakat Ted Bundy evlenme teklifinden iki gün sonra Stephanie'yi umursuzca terk etti ve onunla olan irtibatını tamamen kesti. Kendisine istediği kadını tekrar elde edebileceğini ispatladıktan sonra okulu tamamen bırakarak dört yıl boyunca tüm A B D halkını korkutacak olan sapıkça cinayetlerini işleme sürecine başladı.
Tüm kurbanlarının siyah ve ortadan ikiye ayrılmış saçlarla eski sevgilisine benzemek gibi ortak bir yanı vardı. Üniversite kampüslerinde veya parklarda gözüne kestirdiği kurbanlarına yaklaşmak için bazen sinsice kolunu bandajlayarak sakat rolü yapıp yardım istiyor, bazense bir polis kılığına girerek onları soru sorma bahanesiyle tenhaya çekiyordu. Bu tarz benzer taktiklerle karizmasını, yakışıklılığını ve güvenilir insan imajını kullanarak bin dokuz yüz yetmiş dört bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılları arasında eski sevgilisine benzeyen otuzdan fazla genç kıza tecavüz etti ve daha sonra şeytani bir öfkeyle onları boğarak veya ağır darbelerle döverek öldürdü. Bunların yanında bazense kurbanlarını öldürdükten sonra cesetleri çürüyünceye kadar güzel elbiseler giydirip ve yüzlerine makyajlar yapıp insan aklına gelmeyecek şekillerde tecavüz etmeye de devam etti. Polis ardı arkası kesilmeyen bu ürpertici vahşetlerin suçlusunu yakalama konusunda hiçbir iz bulamıyordu. Çünkü hile ustası Bundy her seferinde ufak değişikliklerle dış görünüşünü ciddi bir şekilde değiştirebiliyor ve farklı isimler kullanarak kendisine kısa süreli yeni sahte kişilikler ediniyordu. Fakat bir gün Utah'ta polis kılığına bürünen Ted Bundy gözüne kestirdiği Carol DaRonch isimli bir genç kızı alışveriş merkezinden çıkarken sorguya çekme bahanesiyle arabasına bindirmeye çalışınca Carol hemen bir şüpheye kapılarak kendini arabadan atmış ve polise giderek Bundy'nin ve arabanın eşkalini vermişti. on altı Ağustos bin dokuz yüz yetmiş beşte tarif edildiği gibi içinden cinayet ve işkence aletleri çıkan bir araba bulundu ve bir Mart bin dokuz yüz yetmiş altıda Carol'ı kaçırmaktan suçlu bulunan Bundy on beş yıl hapis cezası aldı. Dedektifler Amerika'nın farklı yerlerinde işlenen seri cinayetler hakkında Bundy'den kuşkulanıyorlardı. Fakat Bundy bu konularda o kadar tedbirliydi ki kendi evinde bile bir parmak izi tespit edilememişti. Ve henüz ortada geçerli bir delil olmadığı için işlediği cinayetlerden ötürü değil, kaçırmadan ötürü ceza almıştı. Fakat davanın peşi bırakılmadı ve yedi Haziran bin dokuz yüz yetmiş yedide tutuklu olarak yargılanmaya başladı. Ted Bundy yargılanması sırasında eski bir hukuk öğrencisi olduğu için kendisine verilen avukatı reddederek kendi savunmasını kendisi yapmak istedi. Aslında kendi avukatlığını kendisinin yapmak istemesi kaçma girişiminde attığı bilinçli bir ilk adımdı. Çünkü kendi avukatlığını kendisi yaparken performansının etkilenmemesi için duruşma esnasında elleri ve ayakları kelepçelenmeyecek ve ayrıca normal bir avukat gibi takım elbise giymesine müsaade edilecekti. Bundy duruşma esnasında hukuk kitaplarına bakma amacıyla mahkeme binasındaki kütüphaneye gitme izni istedi. İsteği kabul edilen ve ikinci kattaki kütüphanede bir süre yalnız bırakılan Bundy pencereden atlayarak kaçtı ve elleri kelepçelenmediği için ve sanık üniforması yerine şık bir takım elbise giydirildiği için rahatlıkla şehirdeki normal insanların arasına karıştı.
Bir sonraki duruşmaya kadar yine hapishaneye yollanan Bundy, yaklaşık olarak altı ay içinde yer altındaki hücresinin tavanına bulduğu bir demir testereyle bir delik açarak uzun bir tünel kazdı. Tünelin ucu hapishanenin baş gardiyanının evine çıkıyordu. Bunun üzerine kaçtığı anında anlaşılmaması için yatağındaki yorganın altını kitaplarla dolduran Bundy, doğru zamanlamayla bu tünelden geçerek baş gardiyanın evine girdi. Daha sonra baş gardiyanın dolabındaki elbiselerle kendine yepyeni bir stil oluşturdu ve temel ihtiyaçlarını gidererek evin ön kapısından kimseye çaktırmadan sakince çıkmayı başardı. Ted Bundy'nin hapisten kaçışının ertesi günün öğle vaktine kadar anlaşılmaması ona ortadan kaybolması için ekstra on beş saat kazandırmıştı. Bu sayede kaçtığı fark edilene kadar çoktan Florida'ya doğru yola çıkmış ve Florida'ya vardığında kendine Chris Hagen isminde yeni bir kişilik oluşturarak tek odalı güvenli bir daire tutmuştu. Bu daire Florida Devlet Üniversitesi'nin yakınlarındaydı ve Bundy çoğu zamanını bu üniversitedeki sınıflara kaçak olarak girip istediği dersleri dinleyerek harcadı. Hapisten kaçması ona ikinci bir yaşam şansı verse de tıpkı bir köpek balığı gibi öldürmeden yaşayamadığı için kendisini tutamadı ve üniversiteye giden genç kızlara tecavüz edip onları öldürerek seri cinayetlerine kaldığı yerden devam etti. Fakat on beş Şubat bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında kullandığı arabanın çalıntı olduğu anlaşılınca tutuklandı ve tekrar yargılanması için Miami'ye gönderildi.
You're gonna get another attorney.
I'm staying with the man I know best right now, and that's me.
İkinci defa başlayan dava süreci esnasında dedektifler onun tarzını anımsatan bir cinayet olayını incelemeye gittiler. Ancak detaylı araştırmalar sonucu cesedin kalçasında oldukça iyi karakterize edilebilecek bir ısırık izi bulundu. Bu durumdan haberdar olan Bundy kendi dişlerini kırmaya çalıştıysa da görevliler buna engel oldu ve Bundy'den alınan diş kalıbıyla ölen kızın kalçasında bulunan ısırık izi kıyaslandığında söz konusu izin ona ait olduğu saptanması ve görgü tanıklarının Bundy'yi onlarca kişinin arasından ayırt edebilmesi nedeniyle ölüm cezasına çarptırıldı.
This court is not going to follow your schedule.
Since I have been in Dade County, I have been allowed a total of one, one and
Don't shake your finger at me, young man. Don't shake your finger at me, young man.
You want to marry me? And I want to marry you. And I do want to marry you.
<laughs>